Evet değerli dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar arılığımıza geldik. Bir video çekme şansımız oldu. Sizinle paylaşmak istedim. Tabii ilkbahar bakımlarımızı yaptığımız arılarımız ballarını getirmeye başlamış. Ballıkta balı görünce sizinle paylaşmak istedim. Bir video çekmek istedim. Bu bizim arılığımız. Daha önce de videolarımda paylaşmıştım. Çok güzel bir ortam. Yeşil doğanın içindeyiz. Ve işte ballık katındaki ballarımız da hazır. Bu senenin ilk ballarını çıkarmaya başladık. 2023 taze bal sezonumuz açıldı. Güzel arı balı depolamış ve üzerlerinde sırlamış. Bu üst katımız ballık. Arada bildiğiniz gibi ana arı ızgarası var. Maşallah arılarımız çalışıyor. Ballarımız hazırlanmaya başladı. Evet. Ballık katı attığımız arılarımız burada. Şu aşağıda 3 kovanımız var. Onlar henüz daha yoğunluğu tam sağlayamadı ikisi. Şurada da 3 tane kovanımız var. Onlar da birinci katta. Onlara da önümüzdeki hafta katlarını atıp ballıklarını koyacağız inşallah. Evet dostlar. Herkese bol bereketli sezonlar. Almanya'dan, arılığımızdan selamlar. Bu arada malumunuz memleketimizde seçimler var. Allah seçimleri de memleketimiz, devletimiz, milletimiz için hayırlı eylesin. Çıkacak sonuç milletimize hayırlı olsun. Herkese selam. Allah'a emanet olun.